İşe gitmeyecek misin?
Evet, işe gideceğim.
Niye kıyafet bakıyorsun? Sen işe hep böyle gidersin.
Yani bugünkü toplantı biraz rahat bir toplantı olacak. Öyle olunca da işte biraz spor giyineyim dedim. Toplantı sonrasında da belki bir şeyler içebiliriz. Öyle bir muhabbet geçti çünkü. Bakacağız yani bir duruma.
Mavi ceketi mi giyeceksin?
Hı hı. Mavi ceketimi giyeceğim. Selam. Evet evet geliyorum. Hı hı. Adres, e, adres bende ya, yanımda. Ben, dur bir saniye dur, kontrol edeyim. Hah, buldum. Hı hı. Sen hiç merak etme. Tam zamanında orada olacağım. Ha, birkaç işim var evde, hemen onları halledip çıkıyorum. Evet evet. Ne? <laughs> Tamam. Tamam. Anlaştık. Ben bir duşa giriyorum, sonra üzerimi değiştirip hemen çıkacağım.
Ay gözümün içine baka baka plan yaptı diyorum ya. Sözleşti biriyle.
Nasıl ya? Aa, telefonda birisine randevu verdi böyle canım cici falan diye mi konuştu?
Yok canım cicim demedi ama bir kadınla konuşuyordu. Mavi ceketini giyecek. Mavi ceket ne demek biliyor musun? Ona çok yakışıyor. Böyle gözlerini çakmak çakmak ortaya çıkarıyor mavi ceketi onun. Kesin bir kadınla konuşuyordu.
Ben sana dedim değil mi? Ben sana dedim değil mi bu erkeklere elini veren kolunu kaptırıyor diye? Ha? Dedim değil mi?
Dedin, dedim ben seni dinlemedim. İki güldü diye ikna oldum işte. Abla, ben böyle görmeden karar vermeyeyim diyorum. Gözlerimle bir göreyim.
Hmm, adres.
Aklımda.
Ha.
Adres aklıma yazdım. Ama sen de benimle gel. Ne olur bak bir ihtiyaç olursa manevi destek olursun bana. Bir de ben böyle beklemediğim bir şeyle karşılaşırsam kala kalırım yani ne yapacağımı bilemem. Sen de gel.
Ay herhalde be. Tabii ki geleceğim. Sen hiç merak etme. Ablacığım sen böyle saç baş yolmasını falan bilmezsin. O durumlarda ben sana birkaç tane taktik vereceğim yolda. Ha.
Tamam annemle Nergis gelsin çıkarız o zaman.
Benim de arkada birkaç işim var. Onları halledeyim. Annemler de gelir o zamana kadar.
Tamam.
Hadi.
Mavi ceket giyilmez.
Tamam mavi ceket ha.
E Londra'ya taşındınız, görüşemiyoruz tabii.
Haklısın. Ama sen hiç değişmemişsin biliyor musun?
Yani işte bakmaya çalışıyoruz kendimize. Sen de değişmemişsin. Yani aynısın hemen hemen.
Ee, Soner'le evlilik yaradı maşallah. Göz altlarına dolgu yaptırdım. O da göbeğini saklamaya çalışıyor aklı sıra. Neymiş efendim, baba göbeğiymiş. <laughs> Bu arada sana çok selamı var.
Sen de selam söyle.
Söylerim. Ee, sen anlat bakalım. Evlilik nasıl gidiyor? Gerçi tanışamadık kendisiyle henüz ama Lale yengemiz sana gayet iyi bakıyor anlaşılan.
İyi bakıyor. Do. Ee, yani zaten aslında ben de seni bu yüzden aradım. Ya biz Lale'yle bir takım sorunlar yaşıyoruz da.
Hadi ya. Peki benden ne istiyorsun?
Şöyle. Şimdi Lale beni biraz kızdırdı. Ben ne yapacağım? Ben de biraz onu kızdıracağım haliyle tabii yani. Karşılıklı bu işler. Ee, seni tanımıyor ya şimdi. Bir oyun oynayalım diyorum. Geldiler. Başlayalım.
<laughs> İlahi Onur, vallahi korkulurmuş senden.
Abla görüyor musun bak.
Ay vallahi görüyorum.
Yavaş saklan saklan. Yani görmesin bizi. Kıskandığımı düşünür.
Aa, nasıl ya? Şimdi sen kıskanmıyor musun ablacığım?
Kıskanmıyorum. Sadece tavuğun tüylerini yolarsın ya böyle. İkisini de aynı anda öyle yolmak istiyorum sadece. Ama kıskanmıyorum. Kıskanmak değil bunun adı. Kıskançlık yok.
Anladım. Kendimi kandırıyorum diyorsun, demiyorsun. Tamam. Aferin ablacığım. Aferin. İyi yapıyorsun. Aa. Ay resmen Onur eniştemin içine düşecek kız be. Elini tut tutuyorum.
Ne sana be?
Niye bağırıyorsun? Kızım elimi niye ısırıyorsun?
Keşke gelmeseydim, görmeseydim bunları.
Buna bak ablacığım. Allah maşallah ha. Ay iyi dayanıyorsun. Çok iyi.
Duramıyorum. Yerimde duramıyorum. Panter gibiyim. Masaya saldırmamak için kendimi zor tutuyorum şu anda. Nasıl böyle bir şey yapabilir bana ya? Bana bu reva mı şu anda? Bir daha bak. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ya bana daha bu sabah... Ver şunu. Niye bağırıyorsun? Şunu, şunu getir. Az kalsın yakalanıyorduk. Niye bağırıyorsun?
Ayağıma bastı ya.
Bana bak saçıyla oynuyor böyle.
O mu?
O şapkayı takmış ikisi, pardesüler falan.
Hı.
Tanınmayacaklar.
Hı. Çok da güzelmiş.
Öyledir. Sen bir de onun makyajsızken gör. Şimdi güzelliğini gizlemiş. Nasıl bir şey biliyor musun? Ben onu ilk gördüğüm andan itibaren her göz göze geldiğimizde içim bir garip oluyor. Ben onun saçının teline dokunmaya kıyamıyorum ya. Şimdi bazen böyle saçından bir parça böyle düşer alnına. Tamam mı? Ben alırım saçını, düzeltirim, yana doğru atarım. O an böyle çok yakınız ya, göz gözeyiz. O yüzü açıldığı an içim öyle bir cız ediyor ki. Yani öyle heyecanlanıyorum ki. Kalbimin ritmi değişiyor. Daha hızlı çarpıyor. Yani çok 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 garip bir duygu.
Vay adamım sen aşıksın ya.
Daha çok kızgınlık şu an. Ee, bu konularda daha fazla konuşmayalım çünkü şu an bir şey yapmaya çalışıyoruz. Kafayı dağıtmayalım.
Tamam. Tamam bozmuyorum.
Ne konuşuyorlar?
Ne bileyim ablacığım ya. Allah Allah. Tele kulak mıyım ben?
Ne yapıyor?
Hesabı ödüyor.
Kalkalım mı?
Ablacığım gidiyorlar, ne yapacağız?
Ne yapacağız var? Kalksana gidiyoruz biz de peşlerine.
Dur kızım hesabı ödeyelim.
Ne hesabı ya? Parmağımı bile değdirmedim Allah aşkına. Yürü peşimden.
Tamam sen git geliyorum. Hesap. Ha.
Abla resmen otele geldiler. İnanamıyorum. Ben şu an kabus mu görüyorum? Karabasan mı bu şu an?
Yok, karabas yok kara basmıyordur da ablacığım. Şey, ya biz Lale acaba içeri girmesek mi ablacığım?
Saçmalama. Saçmalama, benim kendi gözlerimle görmem lazım. Ne yaptığını bilmem gerekiyor abla. Çok sinirliyim şu an.
Ta- tamam, tamam sakin ol. Ay şimdi bu, bu Onur eniştem şimdi cevizi kırmaya mı giriyor buraya ha?
Ne biçim konuşuyorsun ceviz meviz ya?
Ta- tamam ablacığım, tamam sakin ol.
Ben şimdi o cevizi onun kafasında kırmam mı? İn.
Güneş çok güzel gidiyorsun, böyle devam et.
Bilmiyorum ki Onur ya. Lale şimdi ne kadar üzülmüştür.
Ee, üzülsün. E, üzülecek tabii. Yani ben o kadar üzüldüm, şimdi biraz da o üzülsün, değil mi? Bak, şimdi birazdan gelecek. Bozmuyoruz, tamam mı? Aynen devam. Böyle abartılı gülüşler, işte kahkahalar falan, anladın mı?
Tamam.
Heh. Geliyor hanımefendi. Hadi o büyüt, büyüt, oyunları büyüt. <laughs> Ya. Ya zaten bak böyle bir şey olacak olabilir değil mi?
Ya Onur sen ne fenaymışsın ya. Allah Lale'nin yardımcısı olsun.
Ya otelin tavanını inletiyorlar ya kahkahadan. Ne iştah ne iştah. Helal olsun Onur'a. Bravo vallahi.
Ya ne yapalım ablacığım, seninki iyice niyeti bozmuş gibi duruyor ya.
Seninki falan deyip durma ya. Nereden benimki oluyor Allah aşkına? Artık avukatımınki.
Gel canım. Kolay gelsin. Kral dairenizi istiyorum.
Oha!
Ee, yatağı gül yapraklarıyla donatalım. Yani her yerini boş bir yer kalsın istemiyorum. Efendim? Ha yok yok. Lale değil. Gül. Gül istiyorum özellikle.
Ben o gülün dikenlerini senin münasip bir yere.
Onun dışında jacuzzi sütle dolduralım böyle, tamam mı? Sütle dolsun.
İçinde boğul Onur. Jacuzzi'nin içinde boğul.
Yani işte onun dışında egzotik meyveler falan olsun. Aklınıza gelebilecek bütün çeşitler olsun. Ne bileyim. Yani tabiri caizse kuş sütü bile eksik olmasın, oldu mu odamızda? Her şey kusursuz olsun istiyorum.
O egzotik meyveler var ya. Neyse. Ay, bugün devrilsin ya.
Tabii Onur Bey, siz hiç merak etmeyin.
Aa tabii unutmadan çok önemli bir konu var. Hatta en önemlisi o.
Biliyorsunuz ben evliyim. Yani şu an için evliyim. Boşanacağım ama... Ee, durum malum. O yüzden şöyle yapayım. Gizlilik ilkesi diyelim mi?
Hiç merak etmeyin.
Tabii. Gizli olsun. Senin acaba gizli saklı nelerin var daha da benim haberim yok işte. Uyu Lale. Uyu. Uyu sen.
O zaman oda ayarlanana kadar biz lobide bekliyoruz.
Hay hay efendim.
Anlaştık. Gel canım. İşte. <laughs>
Ay komik olan. Komik olan ne acaba? Bu kadar, niye bu kadar gülersin ya? Niye bu kadar gülersin?
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Kral dairesi kaçıncı katta?
Efendim?
Aman ben bulurum.
Senin yanında o kadar mutluyum ki Onur.
Ben de kendimi o kadar iyi hissediyorum ki. Şu an o kadar mutluyum ki Güneş.
Adı Güneş'miş, duydun mu? Ben onu balçıkta sıvamam mı şimdi?
İşte tamam ablacığım dur. Dur sessiz ol. Duyamıyoruz bir şey.
Sen benim hayatıma öyle bir zamanda girdin ki.
Acaba hangi zamanda girdi ya? Hangi zamanda girdi acaba?
Öğreneceğiz ablacığım dur.
Yani yaşadıklarım, son zamanda o üzüldüğüm şeyler falan. Adeta bir uçurumdaydım biliyor musun?
Ben gerçekten o uçurumdan kendimi atacağım ya. Ama yok. Benim oğlum var. Ben niye atıyorum ki? Ha? Onur'u sallandırırım uçurumdan aşağı. Olur ablacığım.
Yani çaresizdim, savunmasızdım. Resmen kendime tutunacak bir dal arıyordum.
Hani bendim senin dalın. Sen de benim sırtımı yasladığım kayaydın.
Ablacığım. Kurban olayım bak dur. Dur sakin. Hadi kalk gidelim. Hadi ablam. Hadi kalk gidelim yürü. Hah.
Sonra ne oldu biliyor musun?
Hı.
Sonra senin ellerini buldum.
Peki daha ne kadar sürecek bu hasret Onur? Bu gizli gizli buluşmalarımız?
Yok yok.
O konuyu merak etme. Çok yakın zamanda boşanıyorum.
Asıl ben boşanıyorum senden. Ne haliniz varsa görün.
Çok pardon, çok pardon.
Dur. Telefonu çalıyor, bir şey oluyor.
Efendim? Evet. Öyle mi oldu? Tamam. Tamam hemen geliyorum tamam. Güneşciğim, kusura bakma benim hemen gitmem gerekiyor.
Hı.
Şirkette bir pürüz çıkmış, onu halletmem lazım.
Ah tabii hayatım. Önce iş, sonra aşk.
Peki benim bugünü telafi edeceğimi de biliyorsun değil mi?
Tabii ki biliyorum. Bundan sonra zaman bizim, ikimizin. Kalkalım mı?
Hiç istemiyorum ama kalkalım.
Ay vallahi telefonda tam zamanında geldi ha.
Ya gelmeseydi abla?
Yok ablacığım ben şey şeyden dolayı hani böyle biraz iyi niyetli düşüneyim dedim.
Ya bu durumun iyi niyetli bir hali var mı Allah aşkına?
Yok. Doğru, görünen köy kılavuz istemiyor. İyi niyetli bir hali yok da. Bak Lale, ben çok eminim ablacığım. Onur var ya bin pişman olacak, perişan olacak. Ya sizin bir evladınız var ya, yuvanız var. Bu kadar kolay mı işler bu ablacığım? Ha? Ya ben Onur böyle kendi başına kaldığında, sakin düşündüğünde yaptığı hatayı anlayacağından eminim yani.
Ne yuvası ya? Ne evladı? Benimle yuva kurmuş, kim bilir kaç kişiyle daha yuva kurmuş bu adam. Lale de uyusun.
Dur kuzum. Üf, of. Abla, canım, güzel kardeşim. Bak ne olur bağır, çağır ama ne olur bir şey de ya. Bak evet, tamam, haklısın. Ama bak var ya bu erkek milleti için bir damla gözyaşı dökmeye değmez. Kendini bu kadar perişan etmeye değmez ablacığım.
Erkek milleti değil o. Onur o Onur. Aşık olduğum adam. Kocam. Bebeğimin babası. Diğer yarım sandığım adam da o benim.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Ama en nihayetinde insanız işte değil mi? E yani bir de o erkek. Lale. Ablacığım sen boşanmak istemedin mi ha? Bitti demedin mi? Bitti diyen sen değil miydin?
Dedim. Tamam ben dedim. Abla o beni öptü.
Beni tekrar eskisi gibi öptü. Beni böyle öpüp sarıldıktan sonra başka bir kadına nasıl gidebilir?
Haklısın be kuzum. Haklısın. Haklısın. Ne diyeyim? Söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Sevmiyordu beni demek ki. Beni hiç sevmemiş. Yani bebek olunca sevdiğini sandı. Sonra da...
Aa, o nasıl bir laf ya? Onur tabii ki de sevdi seni. Acaba niye böyle bir şey söylüyorum ki ya? Bence hala da seviyor. Yani böyle belli ki o kadar peşinden koştu, çabaladı. Hani sen böyle nazlanınca falan...
Pes etti. Vazgeçti benden. Bana inanmadı. Bana hiç güvenmedi. Eğer beni gerçekten tanısaydı, bunları gerçekten söylemek istemediğimi bilirdi. İçim yanıyor abla benim. Eğer beni gerçekten sevseydi başka bir kadına gitmezdi. Ölüyorum sandım ben onu o kadına gördüğümde.
Ablacığım saçmalama, Allah korusun. Aa, öyle ölüm ölüm deme, korkutma beni canım. Şimdi kendine gel artık ya, tamam.
Haklısın abla. Artık kimsenin beni üzmesine izin vermeyeceğim. Bir daha bu şekilde üzülmeyeceğim.
Ablacığım, benim güzel kardeşim. Şimdi bir şey söyleyeceğim ama sakın bana kızma, olur mu? Yani sen Onur'a hiçbir zaman güvenmedin ki ablacığım. Yani bak yanlış anlama, hani ben Onur'u falan savunduğumdan değil. Yani Onur sana bunun böyle bir sözleşmeyle ilgisi olmadığını söylemeye çalıştı ama sen inanmadın ablacığım.
Ama ben haklı çıktım abla. Ben onu çok sevdim. O istese ben canımı bile verirdim onun için. O ne yaptı? İlk fırsatta başka bir kadına koştu abla.
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.